Arkadaşlar hepinize selamlar, hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir Modern Warship videosu daha birlikteyiz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım hepiniz de iyisinizdir. Ben diyeyim, itemleri birkaç günden beri bekliyoruz. İtemler gelmiyor. İtemleri bekliyoruz. İtemler gelmiyor. Sonunda itemler geldi. Şimdi önce de sizin ben başladığınız çok sevdiğiniz itemden özellikle çok beklediğiniz şu toptan bir başladım. Primetron topu var. Burada ben Torpid 47 koydum. Şimdi şöyle söyleyeyim. Primetron ben her iteme söyleyeceğim. İtemlerin üzerine gelip gelip bu item Primetron savaş biletinde gelecek arkadaşlar. VIP olarak geleceği yazmış. Evet, VIP olarak yazılmış. O bilginiz olsun. Şu Torpid 47 ise nerede gelecek? Dereceli mağazasına gelecek arkadaşlar. Torpid 47'nin özellikleri neymiş? İsveç donanması tasarlamış tel güdümlü, yani bu telle sürüldüğü söyleniyor. Hafif bir torpidodur. Sertleştirilmiş gövdesi ve geliştirilmiş harp başlığıyla su üstü ve su altı hedeflerini orta menzillerde yüksek hızlı vurabilir diyor. Deneyeceğiz. Doldurma süresi 7.35. Atma 3 tane atıyor bu. Kabloluk gönderiyorsa muhtemelen olarak belki de saptırılmıyordur. Bakacağız buna. Hasarı 89.000 hasarı var. 3x üzerinden bakıyorum ben. Ani hasar şu an 89'da. Bir onu hesaplarız. Asıl ben Primetron topa bakmak istiyorum. Topun DPM'i 320.000 DPM var. Tekli hasarı 43.000. 7.35 saniye dolduruyor. Gayet iyi dolduruyor aslında bu arada. Güzel dolduruyorsun. Bence biz seni gidelim. Savaşlarda deneyelim arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Takım ölüm maçına girelim. Ölüm maçını deneyelim. Bak hiç ben test maçına, eğer ki testten çok bir şey anlayamazsak test maçına da sokarım hesabı. Ya da direktman biz test maçına gidelim. Bak ben şimdi kararsız kaldım. Önce bir hasarlarına gerçekten test maçı üzerine bakalım. Daha sonra gireceksek oynarız. Hiç önemli değil. Şimdi test maçına bakalım önce. Ne yapıyor? Ne ediyor? Hiç sorun değil. Evet şimdi. Gel bakalım Veliki. Şimdi sen önce topu deneyelim. Bak lazer, Iron Beam lazer bu da. Üzerindeki lazer de şey. Şu an bu vuran lazer de Iron Beam diye geçiyor. O da Premium'da gelecekmiş ama o da biletin içinde, bilginiz olsun. Bak lazeri görüyorsunuz. Bu şekilde lazeri 30 saniyede falan öldürdü o şekilde. Tamam neyse. Evet 43.000 hasar, 43.900 hasar veriyor. Tek top hasarı bu tabi. Bunu üçlüye falan taksanız 120.000 hasar yapar. 43.000 hasarı var. Torpidolara bakalım. Nasıl ya? Tel güdümlü torpido yazıyor orada. Ama tel güdümlü ise saptırılamaz normalde. Çünkü elle kontrol ediliyor yani.
3 tanesi 89.000 veriyor. İlginçmiş bu da. Bir bakalım. Şimdi arkadaşlar normalde bir şeyi telle sürüyorsanız yani dışarıdaki bir radyo sinyali almıyor anlamına gelir bu. Yani bir sinyalle onu kontrol etmiyorsunuz ya da kendisi sinyali kontrol etmiyor anlamına gelir. Sadece spam torpidosu gibi torpido bu aslında. Evet, hızlı torpidoymuş aslında, baksanıza. Biraz spam, evet, dolma süresi bak çok hızlı bir, yani güzel bir dolma süresine sahip. Daha hedefe varmadan biz 2 tane de falan attık. 3 tane de 89.000 hasar veriyor. Ben saptırılamaz diye bekliyordum ama saptırılabilir bir torpido çıktı. Normal tel güdümlü falan yazdığına göre orada. Dedim herhalde dedim bu saptırılamaz bir torpidodur diye düşündüm ama maalesef öyle olmadı. Tandeme girsek uzun olur mu acaba? Şöyle yapalım. Tandem var, hakimiyet var. Evet arkadaşlar, oyuna girdik. Ufak bir kayıt durması oldu ama neyse, şu umarım bir sıkıntı yoktur. Şu an yok gibi bir sıkıntı. Bir bakalım. Bunlar burayı baraj kurmuşlar resmen. Diyorum ya, oraya resmen baraj atmışlar. Öyle reisden sıkıştırmayalım yoksa biz burada yerler hepsi bunlar. Ben şöyle bir ilerlemek istiyorum. Burada oyun çok tıkanır şimdi. Oyun çok tıkanır, o kadar ilerleyelim. O iyi vurdu buradan. İşte Erhanların tek sorunu torpidolardı. İşte yedik. Dur bakalım şöyle. Ben şuna gideyim. Bozkılan'da buradan selamlar olsun. Kendisi de Bozkılan'daymış ama kral maalesef sana gelmek zorundayım. Yani yanlış anlama ama itemleri denemek zorundayım. Başka türlü yol yok. Diğerleri çok uzaktalar ve onları ben vuramıyorum buradan. Lazerler iyi iş yapıyor ama. Bu güncelleme tam böyle lazer güncellemesi gibi bir güncelleme oldu. Tamam.
Şu topları alırsa beni onlar alır. Ama güzel anlık hasar çıkarabiliyor da işte hani durum bu kadar. Hani bak böyle gördüğünüz güzeldi. Anlık hasar da güzel çıkarıyor. Tamam eyvallah ama topun dolum süresi de iyi iş yapıyor. Ama torpidolar çok hani o kadar efektif gelmedi bana. Tabii yorum sizin. İleride yine de bakarız. Ben şu hava savunma nasıldı bakalım. Şimdi bizde bir tane Oerlikon vardı. Maviler Oerlikon. İkililer bu belli. Bunlar menzili bir tık daha uzun geldi bana. Evet. Iron Beam'ın menzili bir tık daha uzun. Çok nasıl diyeyim, füzeleri iyi tuttu. Bu arada hasar 117. Bunun hasar 270 ama nereden kaybediyor? Nereden kazanıyor? Şarjör doldurma kazanıyor. Yo 4.20 menzil 4.20 şarjör doldurma 4.20 nasıl ya? Yok ya, o kadar iyi hasar ama bu dörtlü de bu kadar hasar çıkarıyor ama. Şöyle yapalım. Bunu biz dörtlüye takalım. Iron Beam var mı bende, başka var? Torpidolardan çok daha çok etkilenmedim açıkçası. Yani saptırılabilir. Tamam bak hızlı doluyorlar. Yani o kadar bana süper bir torpido gibi gelmedi. Tamam hızlı dolmaları çok güzel. Ama hani çok etkilemediler beni de diyebiliriz. Ama duruma göre bakmak lazım. Belki de saptırılamaz olarak da gelebilir. Onu bilmiyorum şimdi. Bunun tekrardan hasarına bakmak istiyorum dörtlüde. Dörtlüde 76.000 hasara çıktı DPM'e. Hasar 234. Peki Ansek var mıydı bizde? Bizde burada Ansek olması lazım. Ben onları daha önce de almıştım. Alka vardı. Hasarı 89. Ansekler neredeydi acaba? Bu hesap Ansek alabilmiş miydim ben? O zaman doluydu bu hesap da. Evet var burada. 81.166 hasar var ama şarjör doldurmaz 2.80.
Ansek daha avantajlı. Ansek bunlardan daha avantajlı. Torpidin avantajı doldurma süresinden kazanıyor. 89.000 ani hasarı var. Torpid 62'nin 120.000 ani hasarı olmuş oluyor. Yani ne anladım ben bu işten? Bu torpidon saptırılamaz olması gerekiyor normal teknik olarak. Bu kablolu torpido değil mi? Ne diyor? Sertleştirilmiş gövdesi geliştirilmiş harp başlığıyla geliştirilmiş diyor. Su üstü ve su altı hedeflerin orta menzilde yüksek hızda vurabilir diyor. Yüksek hızlı olması mı? Tel güdümlü ya. Yani tekrar tel güdümlü bizim Akya gibi bu işte. Akyalar da belli bir mesafeye kadar telle güdülebiliyor. Ama bizim Akya saptırılamıyor. Mesela bunun saptırılamaz olmasının gelmesini beklerdim. Şimdi biz geçelim denizaltıya. Bunların hasarları böyle. Artık bu kararı siz verirsiniz. Bundan bir daha oynayacağız. Bunlar sadece böyle bir ön oynanış videosu olsun. Şimdi denizaltıya gidelim. Denizaltımız gelsin. Bu değil, bu değil, bu değil. Vanguard değil. ROKS Jang Yeong-sil. Evet, işte denizaltımız burada. Tüm slotlar açık bu arada. Bir tanesi SLBM alıyor, bir tanesi ASM alıyor. ASM'ye ben YC-18B'yi taktım geçici olarak. DTC'ni taktım 3X. Şöyle bir oynanış yapalım. Yani standart bir denizaltı aslında. Yani çok da hani bir bakalım böyle hızlı falan nasıl bir bakacağız şimdi hepsine. Ondan sonra kararsın. 3 slot değiştiği için önemli değil. Siz istediğinizi takabilirsiniz. Hiç problem yok. Ama Ansekler daha güzel olmuş. Zaten oyunda Yamato canavara dönüştü. Mizo canavara dönüştü. Bakalım. Daha onlar değiniriz. Koca bir ay var neticede. Allah nasip eder önümüzde. Zaten onlara hep Aralık ayında tek tek değiniriz. Zaten sıkıntı olmaz. Şöyle bir bakalım maça girelim. Hadi bakalım bağlan. Bugün hadi biraz maçlara geç bağlanıyor ya, evet. Bul bakalım hadi. Şimdi bulavamız bir dolsun. Bulavayla benim bir işim yok şu anda. Hızlı bir denizaltıymış bu arada. Ne kadar hızlı? Bu bayağı hızlıymış ya. Hızını sevdim ben. 21 hızla, 21 knot'la gidiyor ve hızlı bir denizaltı. 3 torpido alıyor bu arada. Füzelerine ve şeylerine bakarsınız tekrardan. Hop, SLBM'ye geçeyim. Normal düze geçeyim ben.
Burada iyi, iyi torpido gönderdik ama bizim torpidolar ilerliyor hedefe. İyi vurdular. Şuradan bir geriye doğru gidelim. Ben Musashi ile uğraşmak istiyorum biraz da. Tam bomba atarı falan var onun. Şuradan dalışa geçeyim. Vurulmayan denizaltı için burada. Hızlı bir denizaltı olduğu için yani savaş alanı çok fazla yer değiştirebilirsiniz bununla. Ben DTC'ne gönderdim ona. 9'lu atan. Bizim bulava dolsun orada. Doldu mu? Doldu. DTC'nin özelliği o zaten, hani torpi şeyden geçebiliyor. Çok fazla spam yaptığı için bomba atarlardan kurtulabiliyor. Bak kurtuluyor çünkü. Yani belli bir muhakkak bir hasar veriyorsunuz düşmana. Bak, biraz biraz kurtarıyor kendini ama ne kadar kurtarsa da çıkalım biraz oksijen alalım. Çarpmadan buraya devam edelim. Dal dal dal. Yanlış zamanda çıktık oraya.
Bakın çok canımız yoktu ama ona rağmen iyi, iyi kapışabiliyor yani denizaltılarla. Ama tabi diziliminize bağlı. Bak iyi kapıştık yine orada. Neyse zaten bu maçı bizimkiler alırlar zaten, çok fazla bir şey yok. Tamamen sizin diziliminize bağlı bir denizaltı. Onu rahat bir şekilde söyleyeyim. Bak tamamen diziliminize bağlı bir denizaltı. Yani tabii siz nasıl dizerseniz ona göre gidebilen bir denizaltı olacağını düşünüyorum ben. Şimdi şeye geçelim. Uçaklara geçelim hemen. Videoyu çok uzatmadan. Bu tamam, bu dizilim hani kendinize göre dizebilirsiniz. Ben sadece öylesine video çekmek için dizdim. Bak ona rağmen bile orada iş yaptı. Yani bu başlangıç dizilimle bile, yani böyle basit bir dizilimle bile iş yaptı. Demek ki daha bunu dizsen, hani gerçekten biraz daha uğraşsan gerçekten güzel bir dizilim ortaya çıkacak. Şimdi burada ne var? Ben nereye koydum onları? Tianjin'e mi koydum? Typhoon, Enterprise, Storm. Hangisine koydum? Tianjin mi acaba? TBF var. Yok. Zukaku mu? Ona mı koydum? Yok, koymamışım. Devam edeyim. Ben onları bir tanesine koydum. Typhoon yok. Storm değil. Enterprise değil. Nereye koyduk? Storm yok. Typhoon yok. 004 yok. Tianjin yok. Zukaku, evet, Zukaku'ya koymuşuz. Evet, XB-70 Valkyrie ve FS 2020 saldırı uçağı var. Iron Beam koydum ben öylesine yine denemek için. Bir şöyle test maçına girelim. Sonra bir de bir oynanış yapalım. Videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Tamam, onlar saldırsın kendi kendine. Şimdi FS 2000'e bakacağız ama umarım her şey saldırmaz. Evet, ilk bizim bunlar bomba atarlarmış. Hasarını size göstereyim. 28.000 hasar verdik. Güzel. Torpidon falan denizaltı vurabiliyorsun değil mi? Evet, bu denizaltı vurabiliyor bomba atarımız. Füzeler vurmuyor. Tamam. Bunlar 21.000 hasar verdik. Saptırılamaz füze. Şunlar saptırılamazlar. Şunlar. Bunlar da saptırılamaz. Şunu tekrar atalım. Bak yakında atmam diyor. Devam edelim. Bomba atarın hasarını görmüştünüz. Bu füzenin hasarını tekrardan göstereyim size. 52.000 hasarı var.
Bunun hasarı ne kadardı? Tekrardan bakalım. 56.000. Bunun 28.000. Bu arada ikinci füzeler hızlı gidiyor. Bilginiz olsun. Bu arada cephanelerinde bayağı mühimmat var ama. 28.000. Toplam 681.000 bir hasara ulaştık. 650, 600.000 diyebiliriz. Ortalamada bir 600.000 hasar var. Test sürüşünü bitireceğim. Tekrar Valkyrie ile geleceğim ben daha sonra. Çünkü 600.000 saldırı uçağının hasarı var. Ya bunun oynanış videosunu çekmeyeceğim. Yani bunu niye çekmeyeceğim? Video çok uzun olacak artık. Video uzatmayacağım çok. Hemen ben size bu en azından itemler hakkında bir ön bilgilendirme olsun. Çünkü bunlar da ayın birinde gelecek. Ayın birinde zaten bunlarla ayrıntılı bir şekilde oynayacağız. Oynanış videolarını ben koyacağım. Ama sadece bir ön izleme olsun. Hızlıca bitirelim. Bir de Valkyrie'yi kaldıralım. Valkyrie'yi kaldıralım. Aynen XP70 Valkyrie'yi kaldıralım. Valkyrie. Şimdi Mudri'yi var. Burada ne var başka? Evet. Sana vurabilirim. Uzakta kalıyor musun acaba ya? Yamato nerede? Günah keçisi Yamato. Yani son güncelleme son bir canı yaratığa dönüştü. 4 tane nükleer bombamız var. İlk füzeler ne kadar hasar veriyor? 72.000 verdi. En sondakiler. Bunlar 40, 105.000. Kritik attı ama. Hepsi saptırılabiliyor ama. 86.000 hasar verdi. Güzel. Ben hepsini göndereyim bakalım ne olacak. Nükleerin de olması biraz zaman alıyor. Bu arada attıktan bir süre sonra bunlar şey mi oluyor? Gizli füzeye mi geçiyorlar? Hayalet füze dediğimiz o gizli yani stealth füzeye mi geçiyorlar daha doğrusu? Gizlilik olan füzelere mi geçiyorlar? Bakalım tekrardan. Kayboluyor değil mi? Ben mi yanlış görüyorum? Allah Allah, füzeler kayıp mı oluyor? Bana mı öyle geliyor? Ya stealth füzeye geçiyorlarsa tamam eyvallah öyle bir şey var ama oyunun hatasıysa o başka. Neyse bunlara bir bakarız bakalım ileride. KDX'e bir tane de biz buradan vuralım. 800.000 hasar ulaştık. Denizaltı falan vuruyor mu füzeler? Uçalım bakalım şuradan. Bu arada hızlı bir arkadaşa benziyor bu.
Üçüncü, yok, füzeler denizaltıya kilitlenmiyor arkadaşlar. Sonumuzu buna yapalım. 80, yani son 917 bin hasar vermiş olduk düşmana. Şöyle bir uçalım. Hız 1100-1180. Güzel hızlarda gidiyor aslında. Vallahi arkadaşlar araçlar böyle. Denizaltıyı bilmiyorum. Hani seven olur olmaz ona bir şey diyemem. Dizilimlerin açık olması güzel ama bak kendi dizilimleri güzel. Ben torpit yani yeni gelen torpidonun çok fazla bir umudum yok. Hızlı dolduruyor, tamam. Amaç hızlı doldurmaksa onu yapıyor. Ama saptırılamaz olması lazım gibi geliyor. Sanki telle kontrol edilebiliyorsa diye dediğim gibi. Onun haricinde FS2 yani 2020 oynamayı seven arkadaşlar olsa tabii oynarlar. Bunlar ayrıntılı bir şekilde yine bak 11.000 bunun zaten dayanıklılığı varmış. Bir diğerinin 23.000 sağlamlığı var. 133 knot hızı var. Bir de şeye bakalım. Denizaltıya son bir kez daha bakalım. İstatistiklerini göstereyim ben size. Zaten denizaltı ücretsiz olacağı için yani çok bir sorun olacağını zannetmiyorum. Ücretsiz olarak bakabileceksiniz buna. Rock Sezon Grill dedim o. Evet. Rock Sezon Sildi. Şimdi denizaltının ayrıntılarına bakalım. Buradan sağlamlık 409.000'de, hızı 22 knot. Hızlı bir denizaltı bu arada. Zaten konumu iyi değiştirebiliyor. Ama şuna rağmen şöyle bir dizilimle bile yani birçok güzel bir hasar, güzel bir oyun çıkardı aslında. Ama karar ve neticesini arkadaşlar. Ben soru ve istek öneriniz varsa her zaman buradayım. En azından çok video uzatmamak için adına uçakta oynamak konusuna geçmiyorum. Ona ana sürümde bakacağız. Torpid 47 tekrar belirtiyorum. Torpid 47 haricinde diğer gösterdiklerim bilette gelecekler. Torpid 47 ise dereceli mağazasına gelecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Soru istek öneriniz varsa her zaman kanaldan yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.